Candancım selam. Ayşe ben. Hala bu numarayı mı kullanıyorsun bilmiyorum. Uzun zaman oldu. Candan?
Merhaba.
Merhaba.
Ay kusura bakma. Havuzdaydım da. Şimdi gördüm aradığını. Nasılsın?
Müsait değilsen sonra konuşalım istiyorsan.
Yok yok. Ben böyle akşamüstü geliyorum. Bir saat yüzüyorum.
Ne güzel.
Kızlar bir araya gelmiş.
Ya evet aynı okuldalarmış.
Ay öyle sevindim ki. Gizem yalnız kalacak diye çok üzülüyordum.
Biz de öyle Gizem'le konuşunca bir seninle de konuşmak istedim.
Kimle?
Gizem bize geldi, söylemedi mi?
Aa, söyledi tabii. Söyledi. Ben başta bir çekindim ama...
Ne var canım çekinecek?
Ne bileyim. <laughs> Nasıl gidiyor? Hayat sana güzel tabii. Gezmeler, tozmalar.
Anlamadım.
Her şey yolunda mı diyorum? Salih nasıl? Seda nasıl?
İyi iyi, hepsi iyi çok şükür. Ya Candan ben şey diyecektim, eğer yarın işin yoksa bir ara buluşup bir kahve falan içelim mi?
Yarın ben bir arkadaşımla buluşacaktım ama... Senin için iptal ederim canım. Yarın ararım seni. Konuşuruz, olur mu?
Tamam canım, bekliyorum.
Görüşürüz hayatım. Gerizekalı.
Anne! Anne! Beklesene.
Ha Merveciğim sen davetiyeni al, gir önden. Ben şimdi fotoğraf çektireceğim, tamam mı güzelim?
Nasıl yani? Gelmiyor mu yanıma?
Yani sen bilirsin Merveciğim. Sonra şişman çıktım diyorsun. İstiyor musun?
Leyla Hanım geldi, Leyla Hanım geldi. Leyla Hanım merhabalar.
İyi akşamlar. Teşekkür ederim. Siz?
Bu film hakkında ne düşünüyorsunuz?
Henüz filmi izlemedim.
Leyla Hanım bir kez daha alayım sizi buraya. Buraya bakabilirsiniz.
Aa, Merve!
Ay kızım şaka mı yapıyorsun sen bana? Senin ne işin var burada?
Asıl sen ne yapıyorsun?
Ay ben annemle geldim mecburiyetten. Davetiye gelmiş de.
Ne kadar güzel olmuşsun.
Ya sorma.
Bayıldım kızım, şaka mısın? Çok güzel olmuşsun gerçekten.
Kızım senin ne işi ya?
Ya annem yapıyor ya organizasyonunu, yardım ediyorum o yüzden.
Ha, anladım.
Kaç gündür yemedilerse ya, bu nasıl bir açlık? Aa.
Aa.
Ne yapıyorsun burada?
Ne yapayım? Sen ne yapıyorsun burada?
O da yardım ediyor.
Ha.
Nasıl açlarsa.
<laughs> Zaten galaların amacı bu. Beleşe yiyip içiyor herkes.
Bak bu da güzel.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Davetiyenizi görebilir miyim?
Göremezsiniz çünkü yok. Ama Gülayşe Hanım'ın davetlisiymiş. Sorarsanız.
İsminiz?
Eren Kahraman.
Bir saniye. Buyurun, geçebilirsiniz.
Teşekkürler.
Aa, çok güzel. Komik ya, acıktım.
Merveciğim.
Annem. Seda ile Gizem aynı sınıftayız.
Aa öyle mi? Çok memnun oldum. Malum Merve'nin okuldan arkadaşlarıyla pek sık tanışamıyorum.
Anne.
Ama sen Seda'sın. Evet. Senin adını çok sık duyuyorum Sedacığım. Merveciğim, Yaren'le Alara geldi. Seninle görüşmek istiyorlar.
İyi tamam, gelirim şimdi. Aman be.
Üstünü başını temizle öyle gel, tamam mı Merveciğim? Görüşürüz kızlar.
Oha! Annen ne kadar... Yani çok güzel bir kadınmış, bayıldım.
Aynen, herkes zaten onun kendisine bayılır. Bayılır.
Oyuncu falan mı?
Yok. Eski Türkiye güzeli kendisi.
Atıyorsun.
Aa.
Hiç söylemedin bana.
Babana da bir görseydik. <laughs> Hayır yani kesin çok yakışıklı bir adamdır ondan.
Öyledir de onları bir arada görmek pek mümkün olmuyor. Çünkü uyuşamıyorlar. Boşandılar zaten.
Oluyor birkaç sene değil mi?
Anlattım.
Kızlar, ne yapıyorsunuz siz burada? Dolaşsanıza masaların arasında, durmayın hadi. Görüşürüz sonra.
Anne lütfen.
Pardon, pardon, pardon. Pardon. Hiçbir şey söylemeden elindekini bırakıyorsun, gidiyoruz.
Ay, sakın olay çıkarma burada.
Olay çıkarmamı istemiyorsan dediğimi yap.
Oğlum senin derdin ne?
Aslı senin derdin ne? Bana yalan söylüyorsun, arkamdan iş çeviriyorsun. Derini getirmişsin, peşinden sürüklemişsin buraya. Anne, beni delirtme.
Eren?
Ne yapıyorsun sen burada?
Anneme yardım ediyorum. Ya onun şirketi yapıyor organizasyonu da. Sen ne yapıyorsun?
Ha ben filmi izlemeye geldim ya. Arkadaşıma davetiye varmış. Beraber gidelim dedi. Ben de tamam dedim.
Söylemedin.
Unutmuşumdur. Ben gideyim ya. Benim canım sıkkın biraz, sonra görüşürüz.
Ne oldu, ne bu hal?
Birini gördüm de.
Şu giden çocuk mu?
Hı hı.
Nedir olay?
Ya, uzun hikaye. Anlatırım ben sana sonra.
Hı.
Hoş bulduk. Öldüm yorgunluktan ya.
Ne oldu oğlum, sen de mi yüzdün onlarla?
Ha? Yok ya. Otobüsü kaçırınca yürüdüm oradan buraya kadar.
Şu para meselesini ne yaptın?
Oğlum kimseye söylemedin değil mi?
Yok be abi, söyler miyim ya?
Ya işte havuzu haftaya vereceğim. Yurdun parasını da halledeceğim bir şekilde.
Ya bak aramızda muhabbet. Benim birikmiş param var biliyorsun da.
Vallahi kardeşim gerek yok ya.
Tamam. Ben yatıyorum.
Ya abicim şu laptopunu 5 dakika alabilir miyim? Alabilir miyim?
Sabah konuşuruz.
Eyvallah.
Sen ne diyorsun şimdi? Söyle bakayım. Eren'le şansın var mı yok mu sence?
Yani kanka moduna bağladıysan o iş zor.
Ben de Merve'ye aynı şeyi söylüyorum biliyor musun?
Madem kendin de biliyorsun, niye giriyorsun o yola?
Aman ne bileyim.
Yani bana pek oluru varmış gibi durmadı açıkçası. O kız da umutsuz vaka bu arada Merve. Yunus başkasından hoşlanıyor çünkü.
Nereden anladın?
Ben anlarım.
Hayır, dur bir dakika. Sen daha böyle komik suratlı. Ya çok tatlı. Hadi gel.